Selam canlarım. Bugün birlikte bu panço kalıbını çıkartacağız. Yine böyle panço ceket arasına gidip geldim ama yani pançoların da kolları olabilir. O yüzden panço diyeceğim. Ee, şimdi bu aslında kolay bir kalıp yine. Bence kolay. Şimdi temel beden kalıbımı aldım. Ee, simetrik bir model, asimetrik değil. O yüzden ee, kumaş katında çalışabilirim. Şimdi yakaya bakıyorum. Burada bir ayrılma vesaire dikiş yok. Zaten bu örme kumaştan yapılmış. E, kapaktaki fotoğrafa bakarsanız modelden, pardon, videonun <laughs> kapak fotoğrafındaki modele bakarsanız aynısı zaten. Buraya ben sadece çizdim. Ona bakarsanız göreceksiniz örme model olduğu için e, burada bir dikiş yok. Yani bu direkt böyle yukarıya doğru çıkmış. O yüzden biz de şimdi ne yapacağız? Geleceğiz buraya. Şöyle yukarıya doğru bunu çıkartacağız. Şöyle buradan bir santim, bir buçuk santim içeriye girip bunu da iki santim kadar şöyle yükseltebiliriz ve şöyle oval bir hat elde etmiş olacağız kısaca, tamam mı? Sonrasında yakayı yaptım. Şimdi geldim baktım burada ben ne görüyorum? Omuzdan itibaren aşağıya şöyle bir e, çapraz şekilde inmiş ve sonra şurada bir kol için bir e, pay bırakmış, boşluk ve sonra yine bunu aşağıya çapraz şekilde uzatmış. Ben de aynısını yapacağım şimdi. Geldim omuzdan. Bir dakika. Şöyle omuzdan aşağıya geliyorum. Çapraz şekilde şöyle belin ince kısmına doğru şöyle, yani şuraya kadar filan uzatacağım bunu. Şöyle cetvelle de yapabilirim. Hatta cetvelle yapmam daha iyi olur. Ee, buradaki açıklığı siz kendi isteğinize göre de belirleyebilirsiniz. Ben şöyle yaklaşık, yani belden dışarıya bakayım. Minyatür kalıp bu. on santim, on beş yirmi santim diyelim. Şöyle çıktım, işaretimi aldım. Ve şöyle geliyorum. Çizdim. Sonra bunu şuradaki kol oyuntusu için, şuradaki bir kol oyuntusu için de yine bir şöyle yirmi yirmi beş santim kadar bir açıklık bırakacağım. Yine şöyle düz şekilde hafif e, bedene doğru yatık da olabilir. Şöyle çizdim. Sonra bunu yine şöyle aşağıya doğru uzatıyorum. Yine şöyle çapraz. Şöyle. Üstteki kadar, yani buradaki mesafeyi alıp buraya yer, e, yerleştirebilirsiniz. Konuşamadım. Şimdi bu bitti. Bunu aldım.
Şöyle. Hatta burayı birazcık daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi bakınca tekrardan. Buranın böyle birazcık daha burası kısa gibi. Hemen hemen yarısına falan mı denk geliyor acaba? Yarısından birazcık daha fazla diyelim. Yarısının bir buçuk katı diyelim. Mesela diyelim ki burası otuz beş santim. Burası da otuz beş santim bölü iki on yedi buçuk yapar. on yedi buçuk değil de yirmi santim diyelim ki burası, tamam mı? Mesafe. Daha uzun isterseniz bu arada daha uzun da yapabilirsiniz. Ben modele göre hareket ettiğim için öyle bir ölçü veriyorum. Şimdi kaba taslak ölçümüz tamam. Ha, bu arada yakamız da havada kaldı. Yakayı da ben alıyorum. Bakın buradan ne olmuş? Gelmiş buraya yükselmiş, sonra aşağıya doğru gitmiş. Ben de aynı şekilde şöyle bunu aşağıya doğru uzatayım. Şu şekilde geldim. Dümdüz çizdim yakaya doğru. Ve ön bedenimiz kaba taslak hazır oldu sayılır. Şöyle. Buradaki hatları böyle yuvarlayabilirsiniz isterseniz. Şöyle. Ve sonra bakıyorum burada ben böyle bir e, bolluk var. Onu yapmak için de şurada şöyle bir kesik atacağım. Daha doğrusu kesik atacağım yeri belirleyeceğim. Sonrasında ben geleceğim bunu keseceğim. Ama buraya kadar değil. Ee, daha doğrusu omza kadar keseceğim bunu. Şöyle yakından. Ben bunu geleceğim. Omzun tam e, bitişine kadar bunu buraya kadar keseceğim. Omuzdan ayırmayacağım. Sadece alt kısma bir on santim kadar pay vereceğim. Belki on beş yirmi santim. Yine burada kendi isteğinize göre, arzunuza göre hareket edebilirsiniz. on beş yirmi santim bir e, pay vereceğim ve kalıbım bitmiş olacak. Bu ön beden. E, arka bedeni de ön beden üzerinden anlatayım. Arka yakaya çizelim. Şöyle yakamın üzerine zaten yaka hariç her şey hemen hemen aynı olduğu için kol oyuntusu falan farklı oluyor. Neyse. Şimdi arka beden için de aynı şekil bu ön bedenin şey yapın. Bir kendiniz hazırlayın. Sonra arka beden için de aynı şekilde yine yakayı kaldırın.
Sonra yakayı bu sefer bak burada düz gelmiş değil mi? Ben de o yüzden ne yapıyorum? Bunun düz uzatıyorum. Aynı şekil geldim arka yakadan, tamam mı? İçeriye bir santim girdim. Şimdi önde gelip içeriye yaka için bir, bir buçuk, iki santim girip bunun e, buradaki yüksekliğini de iki santim kadar ayarladık ya hani. Aynı şekilde arkada da yine bir, bir buçuk, iki santim içeriye giriyorum. E, yüksekliğini iki, iki buçuk santim ayarlıyorum. Önde verdiğimiz yükseklik kadar. Ve sonra bunu böyle uzatıyorum. E, arka yakanın, pardon, or, arka ortanın <laughs> söyleyemedim. Arka ortanın daha yüksek olmasını isterseniz, yani neresi? Şurada şöyle bir tepe olmasını da istersek ne yapacağız? Geleceğiz. Arka ortaya doğru bunu birazcık daha yükselteceğiz. Yani burada biz, pardon görünmüyormuş kamerada. Biz burada bunu iki santim verdik ya, burada geleceğiz. Belki üç santim vereceğiz arka ortaya ve bunu böyle oval bir şekilde çizeceğiz. Böyle. Ve yine aynı şekli vereceğiz. Buradaki şekilleri yan dikişlerden birleştireceğimiz için buradaki paylar e, oynamayacak. Yani aynı şekilde çizeceğiz. Arka orta zaten kumaş katı bu. Kumaş katı değil. Bundan iki tane keseceğiz. Arka orta kumaş katı olacak. Bu şekilde kalıbımızı hazırlamış olacağız. E, kuşakları yapmak için de ilik, e, ilik makinesi ya da ilik ayağı kullanabilirsiniz. Buradan gelip bedenin tam ön bedenin ortasından bir ilik yeri açıp buradan kuşak geçirebilirsiniz bu şekilde. Ee, bu kalıpla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazlası için beni Instagram'dan takip etmeyi ve <laughs> YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay.